Merhaba sevgili çocuklar. Sevgili dostum, cadımız burada hazır, Türkçe öğrenmek için çok e, sabırsızlıkla çalışmayı bekliyor. E, bu videoda da ona Türkçe öğretmeye devam edeceğiz. Hadi bakalım, sizler de hazırsanız eğer başlayalım mı? Bakın burada benim sizler için hazırlamış olduğum bir takım çalışmalar var. Evet, dünkü kaldığımız, yani bir önceki videoda neyden bahsetmiştik? Harften bahsetmiştik. Eh, değil mi? Soru çözmeden ne yapamayız? Pekiştiremeyiz öğrendiklerimizi. Pekiştirilmeyen bilgiler de çok çabuk unutulur. E, cadımızın unutmasını ve bir kere daha öğrenmesini istemeyiz. Çünkü bu bir zaman kaybıdır. Öğrendiğimizi anında pekiştirirsek, en kısa sürede pekiştirirsek ne olacaktır? Da o bilgi kalıcı hale gelecektir. Başlayalım mı birlikte? Sevgili dostum ne dersin? Evet diyor, hadi bir an evvel başlayalım diyor o da. Unutmak istemediğini söylüyor. Soru çözelim o zaman diyor. O da haklı. Haydi bakalım başlıyoruz. Diyor ki bakın aşağıdaki sözcüklerde yer alan harflerin sayısını yazınız. Hmm. Evet, burada bakın sözcüklerimiz var. Aşağıdaki sözcüklerde yer alan harflerin sayısını yazınız diyor. Sözcüklerimiz var. İlk sözcüğümüz neymiş? İlk sözcüğümüz defter. Hadi bakalım onu meydana getiren harfleri buraya bir güzel, bak sevgili dostum ne yapmalısın? Yazmalısın. Hadi söyle bakalım neler var. D var, değil mi? E var, sonra F var, sonra T var, sonra yine E var, sonra R var. Peki kaç tane bunlar? Bunların her biri harfti. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane harf var. Peki bir sonrakine geçelim mi? Evet geçelim. Hadi bakalım. Kalem sözcüğünün harflerini yazalım bakalım buraya. Evet. K var. A var. Değil mi? Sırada ne var sevgili dostum? L var. E var ve M var. Kaç taneler? Hadi bir sayalım. Kaç tane harf var? bir, iki, üç, dört, beş tane. Evet, hemen şöyle karşısına beş yazıyorum. Bakalım sıradaki sözcüğümüz çiçek sevgili dostum. Bak, evet hadi bakalım. Evet, harflerini yazıyoruz karşısına. Ç var, İ var, e bir Ç daha var. Sonra sırada bir yandan buraya da işaretlerde koyabiliriz. Evet, son Ç'yi yazdık. Sonra E var ve K var. Evet, bakıyorum kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş tane harf var sevgili dostum. Gördün mü? Hadi bakalım. Bak, senin de çok sevdiğin bir sözcüğe geldi sıra. Kitap. Ben de çok seviyorum kitapları. Peki bunda kaç tane harf varmış? Hadi bunu oluşturan harfleri buraya birlikte yazalım. Ne var? K var. Sonra İ var. Bak çocuklar oradan söylüyor. Sırada T var diyor. Sonra A var diyor ve sonra P var diyor. Peki Kaç tane harf var sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane harf var. Peki bir sonrakine geçtik. Evet, pencere sözcüğündeki harfleri yazalım bakalım. Evet, sırayla yazalım. P var, sonra E var, sonra N var, sonra C, sonra E, sonra R ve sonra E var. Evet, kaç tane oldular? Bu bayağı bir uzun bir sözcükmüş değil mi? Yani çok fazla nesi var? Harf, harf sayısı var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yedi tane harf var. Peki bir sonraki alıştırmaya geçelim mi? Haydi bakalım. Nasıl gidiyor sevgili dostum? Gayet iyi diyor. Öğreniyormuş. İyi oldu bunları yaptığımız diyor. Hadi bakalım. Aşağıdaki sözcükleri oluşturan harfleri, sesli harf, sessiz harflerini belirleyiniz. Aşağıdaki sözcükleri oluşturan, oluşturan harfleri, sesli harf ve sessiz harflerini belirleyiniz. Haydi bakalım başlayalım o zaman. İlk sözcüğümüz neymiş? İlk sözcüğümüz bak top. Peki sesli harfleri, burada hangisi sesli harf acaba? Hı? Tek başına söyleyebildiklerimiz sesli harfti. Mesela T dediğimiz zaman şuraya yapalım bir. T dediğimiz zaman tek başına söyleyebiliyor muyuz? Hayır. Yanında mutlaka bir neye ihtiyacımız var? E'ye ihtiyacımız var. Bak T'yi söylerken yanında E varmış gibi söylüyoruz. Yani söylenirken sesli harfe ihtiyacı olan harfler sessiz harftir. Yani buradaki T sessiz. Buraya yazıyorum bak. Peki başka? O'ya geldik sıra. O. Sadece O sesi var. O zaman o sesli. Peki burada bir de P var. P'yi de yine aynı şekilde bak buraya yazıyorum. Söylerken yanında mutlaka bir sesli harfe ihtiyacımız var. O zaman bu sessiz. Evet. Niye S yazmışız biz buraya? Evet. Dur bakalım. Hemen düzeltiyoruz. S yok ki burada. T var. Evet. Ve bir de P var. Değil mi? Peki. Şimdi ikinci sözcüğümüz koltuk. Evet. Şimdi e, K sözcüğü söylenirken ne yapıyor? Mutlaka yanında bir sesli harf istiyor. O zaman bakıyorum şöyle. Şurası evet. K sessiz. Başka? Aynı şekilde L sessiz, değil mi? Sonra T'ye bakıyorum. T de aynı şekilde ve burada zaten tespit etmiştik. T sessiz. Başka? Evet, bir tane daha var. K sessiz. Peki bu diğerleri. Bak söylerken O'yu zaten biliyorum şuradan. O sesli. U, U da sesli. Çünkü yalnız başına söylenebiliyor. Gelelim sıra sözcüğüne.
Evet, dikkatli dinliyorsun değil mi? Sevgili cadıcığım, evet. Sıra sözcüğünde sesli harfler neler? I'ya bir bakalım mı? I sesi acaba yalnız başına söylenebiliyor mu? Başka bir harfe ihtiyacı var mı? Yok. O zaman I harfi sesli. E A, A, A harfi de nedir? Yine o da seslidir. Çünkü tek başına söylenebiliyor. Ama şu S'ye bakıyorum. S dediğim zaman yanında sanki bir E varmış gibi, değil mi? Söylüyorum. O zaman o sessiz. R'ye bakıyorum. O da yanında bir E varmış gibi davranıyor. O da sessiz. Gelelim sandalye sözcüğüne. Evet, evet, S'yi artık biliyorum. Burada da yazmıştım. O zaman S nedir? Sessiz. Aferin sana. Bravo cadıcığım. Beni uyardı. Ne yapıyorsun dedi. S yaz daha sen. Sesli harfleri yazacaktın dedi. Evet, S. Başka? A'yı biliyorum. A sesli. N. N de yanında sanki E varmış gibi davranıyor. O da sessiz. Peki D. D de yanında E var gibi davranıyor. Evet, o da sessiz. Peki A. Bir A'mız daha var burada. O da sesli. Peki hemen L'ye bakalım. L de yanında bir E varmış gibi davranıyor. Evet, ne diyorsun? O zaman sessiz diyor. Evet, çok doğru. Peki burada ne var? Y var. Y de yanında E varmış gibi davranıyor. O da nedir? Evet, sessiz harftir. Bir de burada E var. E de neydi? Sesli harfimizdi. Gelelim kapı sözcüğüne. Bakalım şimdi K'ye. K yanında sanki E varmış gibi davranıyorsa eğer, K nedir o zaman? Evet, K'miz sessiz. Peki A, A'yı zaten yukarıda da incelemiştik. A harfi sesli. Peki sırada P var. P de yanında değil mi? Şurada da görmüştük. E varmış gibi davranıyor. Evet, o da sessiz. Peki I, I yanında hiçbir harf e, ihtiyacı duymuyor söylenirken. O o zaman sesli. Evet, bir tane daha e, örneğimiz var. Evet cadıcığım, K'yi burada görmüştük zaten. Şurada da görmüştük. K diyor. Kesinlikle sessiz. Aferin sana cadıcığım, öğrendin. Öğreniyorsun. Evet. A, A sesli. Evet. Peki L'ye geldik. L sessiz. Burada da var. Burada da var. Bak.
Sonra E, E'yi burada gördük. Evet, E'miz de bizim nedir? Sesli ve son harfimiz M. M de yanında sanki E varmış gibi davranıyor. Evet, bakın o da o zaman sessiz. Evet sevgili dostum, ne diyorsun? Hı? Bir videonun daha sonuna geldik. Evet, nasıl gidiyor? Gayet güzel diyor. Türkçeyi de çok seviyormuş bu arada. Ki bir an evvel inşallah diyor bu dersleri bitirirsek çok daha düzgün bir şekilde okuyup yazabilecekmiş. Peki cadıcığım, gönlünce olsun her şey. Bir videonun daha sonuna geldik çocuklar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.